Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar, 10-16 Eylül haftalık yorumumuza hoş geldiniz. Trendastro. Yaptığımız çalışmaları desteklemek, yanımızda olmak isterseniz abone olmanız önem taşıyor. Abone tuşuna basmanız ve yanındaki çan simgesine basmanız da bizden gelen bildirimleri almanız için önem taşıyor. Şimdiden teşekkür ediyoruz. YouTube, Instagram, Twitter, Facebook gibi sosyal medyadan beğeni, yorum, abone yani takip işlemlerini yapan, her üç işlemi birden yapanlar arasında yapacağımız çekilişte her hafta bir kişiye ücretsiz doğum haritası veriyoruz, bilgilerinize sunuyoruz. Hafta sizin için finansal istikrarsız bir hafta olacağı işaret ediliyor. İyi olan bunun geçici bir nitelikte olması ve büyük bir finansal krizi girmeyeceğiniz, yaşamayacağınız anlamı taşıyor. Şimdi önemli olan şey diğer insanlarla olan ilişkilerinizde panik veya gerilime izin vermemek. Hafta bir akraba veya arkadaşınızın sağlığı ile ilgili gelişen olayları da işaret ediyor. Ayrıca hafta aşk hayatınızda, özel ilişkinizde sorunlu veya olumsuz duygularla sıkıntılı bir hal alabileceği de vurgulanıyor. Genel olarak isteseniz de istemeseniz de bu çeşitli duyguların deneyim olarak yaşayacağınız bir hafta olacak. Ne istediğini bilen, planlı olarak karşısındakine, sevgilinize sorunları olumlu bir dille ifade eden bir yapı sergilerseniz o zaman olayları yoluna koyma girişiminiz istediğiniz gibi sonuçlanacak. İşler sizin için iyi gittiğinde sorunlarınızı çözmeniz için dikkatinizi o konuya yoğunlaştırınız. Çeşitli olumsuz etkilere maruz kalacağınız günlerde sizi daha hafif, huzurlu bir hale getirecektir. Bu hafta balık erkekleri 7 gün boyunca önemli olayların gelişimi için özel beklentileri olacak. Sadece kendi çabalarınız sayesinde başarıya ulaşabileceksiniz, unutmayınız. Ve bekar kadınlar farklı şehirlerden, farklı ülkelerden gelen insanlarla arkadaşlık yapabilecekler. Ve çevreleri genişleyecek. Yeni tanıdığınız içinde dikkatli ve iyi bir seçimi yapın. Sadece kendileri hakkında konuşmak isteyen, başkalarını kendi sorunları ve şikayetleriyle yükleyen insanlardan özellikle kaçınınız. Hafta sevgide sonuç olarak iyi deneyimler olacağını işaret ediyor.
Ve sevgili dinleyenlerimiz, 15 Eylül'e kadar uzatılan kampanyamızda doğum haritası ve ilişki analizi programlarımızda inanılmaz fiyatlarla karşınızdayız. 1 aylık 29, 3 aylık 39, 6 aylık 69 ve 1 yıllık 99 TL olarak doğum haritaları hazırlıyoruz. Ayrıca ilişki uyum analizi olarak da iki sevgilinin ayrı ayrı haritalarının çıktığı çalışmamızda ise 99 TL unutmayınız. Bizlerden bilgi ve sipariş vermek için trendastro.tv@gmail.com ya da WhatsApp numaramız 0546 627 47 17 0546 627 47 17. Sevgiyle kalınız. Sevgi her daim yanınızda olsun. Hoşça kalınız.